Sen de sen de el pede sıra AAAAAAAAAA İlker de ilker de, İker de. İker. Hey. Ayy, Atla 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 Eee Atla hadi.

Hayır ya nefes Aa. almıyor. Nefes al da görüyorsun? Ne güzelim. İlker nefes almıyor. <laughs> İlker nefes almıyor böyle duruyor. Evet. Gel, gel İlker. Özellikle <laughs> yapmıyor. Ha, evet evet. Ediyor. Ha hareket et. Aa ha, çok korktum. İlker. Hareket Bak geri geri tamam. İlker. Gel bir şunu aptallar. Allah'ım. İlker buraya bak. Mert. Mert. Pancık ya. Aa <laughs> oh, süper görmüyorum ki. Mert. çok korkuyorum ya. Çeksene oradan. Ben de çok korkuyorum. Orada bence. Ya ben titriyorum. Ben de Meriç titriyorum. Bak hadi gel ben hadi. <de Meriç> <laughs> <laughs> İlker. Ben titriyorum. İlker. Ya. <laughs> Ben hele ilk kere öyle gördüm ya ölüyordu orada. O bilerek orada. yapıyor canım. <laughs> Mert nerede? Mert nerede? İtalya <laughs> kaybetti. Mert nerede? <laughs>